Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, auto clicker'ı nasıl açacağınızı göstereceğim. İsterseniz siz otomatik tıklayıcı bunu indirebilirsiniz ama ben bunu artık kaldırıyorum. Kullanmayacağım ben bunu. Bundan daha iyisini buldum. Bunun tek sıkıntısı şey. Yani siz bunu açtığınızda kurdunuz diyelim. Kurdunuz. Ha işte bak, bu da bende olmuştu. Ee, Mehmet Efecan dedi, bende olmuş. Bende de olmuştu. Ama şimdi düzeldi o. Ben bu uygulamayı kullanmıyorum artık. Eskiden kullanıyordum. Artık ben bunu kullanıyorum. Tavsiyem size, gerçekten size bunu kullanın derim. Yani dur, ekran bozuldu bir dakika. Ha, tamam. Tavsiyem size gerçekten bunu kullanın derim. Yani öncekinde şöyle bir sıkıntı oluyordu. Mesela ben Supernatural Simulator videoları çekiyorum. Biliyorsunuz. Yani attım. Daha yeni video attım. Ee, onda otom otomatik clicker çok lazım oluyor. Yani otomatik tıklayıcı. O yüzden net auto clicker açın derim. Ama tavsiyem bunu açın. Çünkü size başladığınızda açtığınızda sizden izin isteyecek burada. Evet. İzin isteyecek. İzinleri kabul ettiği zaman sizi böyle bir yere açacak. Şu an bende ekranda gözüküyordur büyük ihtimal. Şöyle sol tarafın biraz ortasında gibi bir yer var şöyle. Mavide bir şey var. Hareket ettiriyorum şu an. İşte böyle çok da hedef modunu seçip bir sürü yere tıklatabilirsiniz. Ama size te- tavsiyem Supernatural Simulator falan tıklamalı oyun oynayacaksanız tek hedef modunu seçin derim. Şu an bende seçili. Şöyle. Şurada tıklasam e, otomatik kendisi tıklamaya başlıyor. Yani çok güzel bir şey. Ve o zaman Supernatural Simulator'da ne zaman ne zaman ne kadar geçtiğime bakacağım. Bir de en son nerede kaldık ona bakacağım YouTube'dan. <laughs> Geliyor ben. Ee, en son level sekiz org'da kalmışım video izlediğime göre. Ve onların hepsini açtım tabi. Şöyle video dışında. Şöyle transform alayım. Şöyle bir tipi var onda. Kız hallerini gösterecek kadar yorgunum. Şöyle level dokuz var. Bir dakika. Bir tane odaya geçiyorum. Kapattım kapıyı. Tamamdır. Level dokuzu da böyle. Böyle elinde balta falan var. Güzel. Level on böyle. Level on bence daha da güzel. Ben size app'leri gösterdim diye hatırlıyordum ama göstermemişim. Orada kalmışım. Ben app'lerin bütün hepsini açtım. Böyle böyle bir level bir böyle. Level iki. Level üç.
Level dört böyle. Level beş böyle. Bu arada bunun yüzünü beğendiyseniz zaten Roblox'un e, bedava yüzü var bunun zaten. Yüzü bedava. Bunun şu erkeğin yüzü bedava. Bak bunu beğendim. Böyle şeyleri nasıl yapmış? Hiç aklıma bile gelmez. Level yedi. Level yedi böyle. Level altı böyleydi. Level yedi bence güzel. Ama beni çok çok güzel. Bence benim en çok hoşuma giden level sekiz oldu. Arkasındaki şeyler falan benim çok hoşuma gitti. Ama level onda bir hoşuma gitmedi değil. Level dokuzu pek sevdim diyemem. Kendinden büyük kılıcı var. <laughs> Çok hoşuma gitti diyemem. on level'ı var. Hepsinden en güzel bence bu. Çok güzel giyinmiş çünkü. Ondan sonra robo bu, buradan bunu açtığım zaman herhalde bir yarım saat falan kastım. altı nokta dokuz trilyon verdim bu arada buna. yirmi iki trilyona rank açtım şöyle gördüğünüz gibi. Yani sonra robota geçtim. Robotun level bir böyle. Level ikisinde çok bir değişiklik yok. Tek ayaklarından yanıyor gibi bir heves var. Level üç, level üçte arkasına bir tane sniper ve ayakları parlamaya başlıyor. Level dörtte a, e, kollarının renkleri yine değişiyor ve önüne yanlarına kollar geldi geliyor işte. Gördüğünüz gibi. Level beş böyle. Bence bu çok güzel. Ama benimkinin yerine geçemez. Level beş böyle. Level altı böyle. Level altı böyle. Daha demin böyleydim orada. Kastım da açtım. Sonra son olarak benim açtığımda level yedi böyle. Böyle bir tip var. Sırada yeni rank açmayı düşünüyorum. Kaç. Dövürüm seni. Artık kimseye acıma yok. Yakına bayağı bir kasıp zaten adam döveceğiz sadece server. En çok, çok küçük bir server'a girip sadece adam döveceğim. Sen de döverim. Sen de döverim. Önüme geleni döveceğim. Sinir oldum. Hep beni başladığımda dövüyorlardı. Ben de sizi döveceğim. Ama ya da bu yeni video konusu olur herhalde. Bu orkların bölgesi bu arada galiba. Et falan var yani. Belli oluyor. Oha ama oha. Hiç aklıma gelmez bunlar. Şöyle vursam bir kere. İşlemiyor bile. Of. Tekte götürdün hayvan. Aa geliyor.
Üzgünüm dedim. He, bana dalmasın diye sor dedim. Yani üzgünüm. Yakında buralara gireceğiz de. Giremiyoruz şimdi. Pahalı işte ya. Çok pahalı. Şöyle. Bu arada e, şu Hollywood dağlarında e, bir adam kasıyor, bir adam daha kasıyor. Şöyle gitmemişse göstereyim. Sen ne yapıyorsun burada? Küçücük boyunla geziyorsun burada. Öl. Öldü. E, gitmiş. Burada kasıyordu daha demin. Ama bence burada kasın derim. Sizi görme ihtimalleri çok çok ama çok çok düşük. Yani kim kim deli gibi koşup koşup buraya çıkmak istesin ki? Değil mi? Bu arada ismim niye A F K derse, derseniz falan. Evet, kendimi A F K bıraktığımdan ondan dedim. Bazı serverlara da gidip e, ben A F, I am A F K yazıyorum. Yani ben A F K'yım yazıyorum. Neyse ben yirmi Q N kasıp yirmi nokta iki Q N kasıp geliyorum. E, bu yirmi dakikam falan alır herhalde. Bu arada e, ben sabah saat neyse bir şey demeyeceğim. yirmi Q N kasıp geliyorum. E, gereken parayı topladım. E, otuz dakika sürdü. <laughs> Zordu gerçekten. Level e, satmayı da kapattım orada birlikte. Yanlışlıkla elim satmayı falan. Ay autoclicker'da yanlışlıkla yanlış bir yere falan koyarsam yanlışlıkla diyor. Level sekiz. Sırada kırk yediye çıkıyor. Uf tipe bak. Tipime bak. İyi, çok iyi, çok iyi. Şu level onu ben bir adamda görmüştüm. E, adam Phoenix eğer de yeni ranka kasıyordu. Demek ki yeni rank e, robotları bitirince çıkacak. Veya ben bunda da kasabilirim bu arada. Olabilir belki. on üç Q A mi? Ucuzmuş lan. Ucuz ucuz. Bu arada param niye altı yüz altmış altı trilyon? Geç geç. Sakın o rakama bile girme. Hmm. Kötü banlama açık. Nasıl bir yerde yüz elli Q A falan tutar. Ben YouTube'dan bak bakıp geleceğim. Yani ona göre D N A almayı düşünüyorum. Yani artık YouTube'dan bakmayı düşünüyorum bazı şeylere. Hadi bak ya da bakmıyorum. Hadi bakalım. Bakmayacağım. Vazgeçtim. Hadi. Size autoclicker'ı gösterdim zaten. Umarım e, tavsiye ediyorum size. İndirin derim. Yani kasmak çok çok ama çok çok kolaylaştırır. Yani kasmayı. Şu an ben elimde tıklıyorum. Autoclicker açmadım. E, ekranda gözüküyordur. Önce gözükmüş ekranda. Bu da gözüküyor mu bilmem ama.
Ama harita bak iki saniyede bitiyor. Çok seviyorum. Ama ölümle bitmiyordu. <laughs> Az can aç, az can basalım. Vurayım mı sana? Gel. Gel gel. Gel gel gel. Hop. Gelişine kurban. Vuramadım. He, kalkanım var diye vurmuyor. Gel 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 gel. Ben vuracağım sana. Ben vuracağım. Vurdum. Vallahi vurdum. Sana da vuracağım. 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 Vurdum mu? Vurdum mu? <laughs> Vuramıyorum. Nereye? Aha vurdum, aha vurdum. Ay çok mutlu oldum. Etrafta gezip gezip milleti vuruyorum. Sen ne yapıyorsun? Kasmayın A F K falan. İstemiyorum. <laughs> Etrafta dolaşıp psikopat gibi millet kesiyor. <laughs> Çok keyifli. Takito gel buraya ya. Ben öldürdüm. Tamamdır. Ay çok keyifli. Sen de öl. Sonra sen de öl. Herkes tek tek kıyma yapıyor bu arada, farkında mısın? <laughs> Kıyma yaptım herkese. Fame'im kaç? Hiç ölmedim bu arada neredeyse. Öl. Tam bunlar pro. Sal bunları. İkinizi de keserim ha. Artistlik yapmayın. Kaçma. Ekranı döndüremiyorum ya. Şuradaki milletin şeylerine bakayım hızlıca. Şöyle Atlas falan var, tamam. O zaman ben bu server'ı bulurum yeniden. Az millet tokatlayacağız, tamam mı? Hadi. Az adam tokatlayacağız. Ee, galiba bu server veya yanlış bir server'a girdim. Bir şey olmaz ya, bunları da tokatlarız. İlla benden ezik vardır. Yani ben Q A'lerde para kasabiliyorsam benden üç tane üç tane dedim, deli ezik var bu arada benden. Benden bayağı ezikler var. Keyif, çok keyifli ezik. Şöyle hızlı hızlı koşmayı da aç. Of. Level up kapat. Öl. Sen de öl. Sen de öl. Kalkan bir bitsin, öleceksin sen. Öldün. Ekran oynatabiliyor muyum? Güzel. Sen de öl. Sen kim artist yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Peki sen ne yapıyorsun? Kaçma, gel buraya, gel gel gel. Gel gel. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Allah rızası için sen ne yapıyorsun? Hop, kalkan bitsin, sen böyle. Tamamdır. Eskiden ben çok da öldüm böyle bu arada. Ben geçenki serverlarda falan öldürüldüm.
Başka bir server bu arada bu. Evet. Şu an millete bakıyorum. Adam gitti. Şunu öldüreyim. Kaç, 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 kaç. Bunlar beni fena döver. Şimdi onu öldürdüm diye falan. İşte. Neyse. Adam tokatlıyorum ki. Ne yapayım? Ben öldürdüm ki adam. Herkesi öldürüyorum bu arada önüme geleni. Millet bana dalacak birazdan da toplandım. Ne zaman? Çok kaşınıyormuşum gibi hissediyor. Veya ben kaşınıyorum haberim yok. Neyse. <laughs> Bu kadar eğlence yeter. Ee, biz kasamıza dönelim. Auto clicker kapattım ben değil mi? Neyse açıp geliyorum. Ee, bu videoda yapabilirsem şöyle Master Rank'ını açmayı düşünüyorum. Diğer videoda da direkt diğer rank açmış şekilde karşınıza çıkarım belki. Belki de çıkamam. Ne bilirsiniz. Aça, açamazsam ben video dışında açarım büyük ihtimal. Bak bak. Buraya çıkmış. Burada kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Şerefsiz. A F K bir de ya. Git. İzin yok sana orada. Ölürsün. Öldürürler. Ben öldürürüm daha doğrusu. Şöyle. Neyse ben auto clicker'ımı açıp geliyorum.
Durururururur. Neyse.
To Supernatural So to get all if you want twenty Robux, then link in the description, subscribe to my YouTube channel, hit notification bell.
Bu oyunda kod mu varmış lan? Kod yazdım. Kod mu varmış bu oyunda? Bakmam lazım. Belki güzel bir şey veriyordur.
We need to do here, I don't even know what I need to do.
Geç. Boş yapma.
So first thing is we need to collect a lot of X P. Here we need to go to ranks and we need to get more capacity. Now we have more capacity. Now we're level up is actually sell.
Çok boş yapmış bu arada buralarında. Hana kod?
We're gonna sell here.
Var mı kod?
Boom.
Hana bende.
Now
Bizi mi kandırıyorsun? Gerçekten mi?
level up. We can vampire level seven. What is this? Oh, I can change from male to female. Is that it? Oh, I'm a male, please.
Hmm.
Bye. I don't wanna. Oh no, I'm still female.
Bedava Roblox hilesi.
No, bring me back.
Mantıklı.
Bring me back to what the way I was. This is not. This is not what I wanted.
Oyunun son rankı düğünü gösteriyor burada. Abi. Ha, Ghost'u merak ediyordum. Görmüş olurum. Ha, Atlant and Ghost level birden ona kadar gösteriyor. İzleyeceğim bunu. Merak ettim. Çok merak ettim. Beğenirim de. Bakalım.
What's up, everybody? It's Mister Smoke here. I'm back on. They don't have any.
mister Smoke.
So, wolf, they're an amazing around name people.
Neyse. Geç, geç, geç.
Some level one, right?
Ben daha güzel. Heh, tamam.
The Atlantean level two.
Ha, level biri güzel. İkisi de güzel.
This is a female Atlantean level two.
Kızı da böyleymiş.
Cool, right?
Kızı da bence daha güzel.
This is Atlantean level three. This is the male. Well, that's a female, actually. Oh, wait, is it?
Bence kız daha güzel olacak burada. Evet, kız daha güzel oldu.
Okay, so this is the female of Atlantean level three, and this is the male right here. Yeah, this is the male. Atlantean level five. Looks like this. Looks like this.
Bit. Sevmedim ben bunu.
All right, Atlantean level eight male. Looks like this.
Oo, ama level sekizi çok güzelmiş. Havalıymış.
Female. All right.
Ama ben erkeğe daha çok beğendim level sekizde.
Nine male. Looks like this.
Uf, tipe bak.
Female looks like this for Atlantean level nine.
Ben hayaleti merak ediyorum. Uf, erkeğin tipini görmek istiyorum.
Male Atlantean level ten.
Tipe bak. Kız da havalıydı bu arada gördüğüme göre.
And Atlantean level ten. Amazing, right?
Uf, kız da çok havalı.
All right, guys. That's male and female of the all the Atlanteans.
Sırada Ghost'a geçiyoruz. Çok merak ettim.
So we're gonna start with the ghost level one male. Ghost level one male looks like that.
<laughs> Tipe bak. Çok iyi.
Female looks like this.
İki daha da iyi.
Male ghost level two looks like this.
Aa, insan oluyoruz.
Böyle yiyor.
Looks like that.
Bence iki level'ın kızı daha güzel.
Ghost level
Elinde bir tane Teddy'ye benzeyen bir şey tut.
male looks like this.
Bu hayalet mi? Allah'ını seversen.
Looks like this.
Hiç böyle bir hayalet görmedim orada.
Male level four looks like this. Female looks like this. All amazing skins. They did a really good job.
Aa, bence bu Samara diye biri vardı, ona benziyor.
All right, level five male
Umarım telif yemem.
looks like this.
<laughs> Bu videonun yorumları falan kapalı olursa <laughs> hiç kusura bakmayın.
Female looks like this. All right, gonna do male level six ghost. Looks like this. Female level six. Looks like this. All right, we're gonna do male level seven ghost. Looks like this.
Oo.
Looks like this.
Apple dokuz mu bu?
Female.
sekizmiş.
Looks like this.
Aa, kız çok korkunç.
All right, we're gonna do male level nine. Looks like that. And female. Looks like this. Level ten undead male. Looks like this.
Uf.
Female.
Kız bence daha güzel olacak. Evet.
Those are your skins, guys.
Bitti.
Those are your skins for undead and as well as land.
<laughs> Bence bir çok güzel. <laughs> Neyse. Bu videoyu da burada bitirmeyi düşünüyorum. Sıradaki videoda görüşürüz. Bay bay.